Rüyada cübbe. Rüyada görülen cübbe dindarlığı çağrıştırır. Ayrıca zenginliğe işaret eder. Bir kimse üzerinde cübbe olduğunu görse o kişinin dul bir kadınla evleneceğine işaret edilir. Bir kadın astarı samurdan bir cübbe giydiğini görse o kadının kocasını aldatacağına hükmedilir. Rüyada cübbe giymek o kişinin zengin olacağını gösterir. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'a göre kış mevsiminde üzerinizde cübbe olduğunu görmek tabir bakımından daha iyidir. Rüyada cübbe görmenin 7 tabiri vardır. Kadın, kuvvet, mutluluk, menfaat, din ve makam, işlerde düzen, üzüntülerden kurtulmak. Eski ve kirli cübbe üzüntü ve sıkıntıya işarettir. Cübbe giymenin 6 tabiri vardır. Sığınak, kuvvet, hüccet, menfaat, hikmet, riyaset. Allame Meclisi'ne göre cübbe görmek durumunuzun her zamankinden daha iyi olacağına, yeşil cübbe görmek dünyevi ve uhrevi üzüntülerden kurtulacağınıza ve muradınıza ereceğinize, cübbenizi paketlediğinizi görmek yolculuğa çıkacağınıza işarettir. İbn Sirin'e göre cübbe kadına, geniş ve temiz bir cübbe giydiğinizi görmek eşinizin hoşgörülü ve iyi biri olduğuna, büyük, geniş, yeşil veya beyaz renkli yeni bir cübbe giydiğinizi görmek, giydiğiniz cübbenin değeri kadar saygınlık kazanacağınıza ve üzüntülerden kurtulacağınıza, dar ve kirli cübbe giydiğinizi görmek, yukarıdaki tabirin aksine cübbenizin yırtıldığını veya yandığını görmek, eşinizle aranızda bir sorun yaşayacağınıza, kumaş cübbe giymek üzüntüden kurtulacağınıza, ipek cübbe giymek saygın bir kimseden menfaat elde edeceğinize işarettir. Cabir Mağribi'ye göre yeşil ve yeni bir cübbeniz olduğunu veya birinin size bu cübbeyi verdiğini görmek, iffetli bir kadınla evleneceğinize, beyaz ve yeni cübbe dindar ve güvenilir bir kadına, sarı cübbe solgun ve hasta kadına, mor cübbe üzgün ve kaygılı kadına, kırmızı cübbe eğlence düşkünü az uyumlu kadına işarettir. Kirmani'ye göre beyaz ve temiz bir cübbe giydiğinizi görmek, mal ve nimet elde edeceğinize ve din yolunda büyüklük kazanacağınıza, siyah cübbe üzüntü ve sıkıntı yaşayacağınıza, ancak işiniz gereği siyah cübbe giymişseniz bunun aksine cübbenizin üzerinizden çıkarıldığını görmek eşinizden ayrılacağınıza işarettir. Kırmızı ve mor cübbe giymek menfaate, kırmızı cübbe giymek veya ona sahip olmak eğlenceyle meşgul olacağınıza, sarı cübbe giymek hastalığa, eski ve siyah cübbe giymek eşinizi boşayacağınıza, hayvan postundan yapılmış cübbe giymek zengin bir kadınla evlenip ondan menfaat elde edeceğinize işarettir. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bu şekilde rivayet edilmiştir. En doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir.